Bazı isimler tarafından köpürtülen bir mesele vardı. Karabük Üniversitesi'nde Afrikalı öğrenciler tabiri caizse ortalığı Brezilya dizisine çevirmiş. Çok fazla hastalık çıkmış, istenmeyen gebelik oluşmuş vesaire vesaire diye durmadı bu mesele. Üniversite yönetiminin oturduğu evin kirasını ödettiğinden tutun 5 yerden maaş aldığına, yüz binlerce liranın havada uçuşuna dair iddialar geldi, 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 geldi. Ben şimdi tam olarak açıkçası hocam merak ediyorum yani. İşin arka planı nedir? Fatih Kırışık değil mi?
Evet.
Hocam nedir bu yabancı öğrenci mevzusu?
Bir manipülatif, dezenformatif haberler yapılması söz konusu. Uluslararası öğrencilerimizle biz Karabük'te son derece mutlu, sorunsuz, barış içerisinde, huzur içerisinde bir eğitim öğretim yılı geçiriyorduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın Karabük'e geleceği salı günü belli olmuştu. Bu manipülatif haberler Mart 2024'te Cumhurbaşkanımızın gelmesi haberinden hemen sonra o gün akşam başladı. Sosyal medya paylaşımları söz konusu oldu. Biz tabii burada şehrimizde araştırdığımızda biliyorduk zaten bu tabloyu. Herhangi bir bulaşıcı hastalık tehlikesi şehrimizde yok.
Hı hı.
Diğer illerle karşılaştırdığımızda AIDS hastalığı gibi veya diğer cinsel yolla bulaşan hastalıklar gibi veya diğer bulaşıcı hastalıklar konusunda Karabük şehrinin nüfusuna göre ortalamanın son derece altında olduğunu gözlemliyoruz bu sayıları. Dolayısıyla hastalık haberleri tamamen gerçek dışı. Onun dışında şiddet haberleri ön plana çıkarılmıştı. İşte Karabük'te Afrikalı öğrenciler tabiri caizse dehşet saçıyor. Kesinlikle böyle bir tablo söz konusu değil.
Hocam peki bu üniversitede cinsel ilişki iddiaları da vardı. Genel olarak yani sizin yetki alanınızdaki kampüslerde yani hiç mi yaşanmadı bugüne kadar bir şey?
Biz kampüsümüzde, üniversite binalarımızda, yurtlarımızda herhangi bir yerde buna ilişkin en ufak bir bilgi bize ulaşmış değil. Olsa zaten mutlaka haberimiz oluyor.
Hocam peki gelelim sizin şu 200-300 bin liralık maaşlarınıza falan şirketten, Teknokent'ten bir 200 alıyormuşsunuz.
İşte
Ev kiranızı oralara ödetiyormuşsunuz falan.
basın hürriyeti iftira hürriyeti değildir. Basın hürriyeti tehdit etme hürriyeti değildir. İşte biri yazıyor, şuradan şu kadar alıyor, buradan bu kadar alıyor, oradan o kadar alıyor. Şimdi bunun delili nerede? Bu iddiaların tamamı gerçek dışıdır. Hem üniversitemiz hem şahsımız, bütün ödemeler, bütün harcamalar Sayıştay tarafından düzenli olarak her yıl denetlenmektedir. İşte ev kiramızla ilgili ifadeler söz konusu olmuştu. Ev kiramızı kendimiz ödüyoruz.
Şöyle yani sizin hatanız şu, muhtemelen eviniz 7 katlı değil. Asansörü de yok kendisine ait.
Maalesef.
7 katlı bir villada otursaydınız ya ben bu kirayı ödüyorum da hani yardım alıyorum falan, altın bozdurdum falan diyebilirdiniz. Fakat bunları demediğiniz için bunlarla uğraşıyorsunuz işte.